Evet değerli dostlar, duaların neden kabul edilmediği konusuna devam ediyoruz. İmam-ı Rabbani dünyalık peşinde olan din adamlarının sözlerini dinlemek, kitaplarını okumak zehir yemek gibi zararlıdır. Kötü din adamların zararları bulaşıcıdır. Cemiyetleri bozar, milletleri parçalar demiştir Mektubat'ın kırk yedinci mektubunda. Yani bu altıncı madde neydi? Dini para ve ticaret amacı olarak kullanan din adamları, ekran şakşakçıları dediğimiz, ekranlarda insanları uyumaya müteveccih, efendim uyumaya yönelik, uyutmaya yönelik, uyuşturmaya yönelik. Yani şu hani, günübirlik insanları eğlendirici diziler gibi. Bunların içinde kalite olanları var. Onları tercih edebilirsiniz tabii. Bu tip adamların e, dini, tebliği, irşadı tamamen paraya dökmüş. Dünyevi bir havaya büründürmüş insanların söyledikleri sizlere de, yani dinleyicilere de, izleyicilere de, mümin kardeşlerimize tesir etmez. Çünkü buradan gelecek ki buraya gitsin. Buradan gelen ancak kulak kepçesinden geri döner. Ne diyor Kur'an-ı Kerim Yasin suresinde Rabbül Alemin? Bismillahirrahmanirrahim. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Siz sizden bir ücret talep etmeyenlere tabi olun. Bunlar ücretle, yani büyük büyük paralar alıyorlar. Duyuyoruz. E biz şey yapıyoruz, insanlara tebliğ yapıyoruz, anlatıyoruz Allah'ı, dini, efendim mukaddes değerlerimizi. Her şey para mıdır? Nedir bu dünyevileşme? Kapitalizm her şeyi esir etmiş ya. Yazık. Yazık bu Müslümanlara. Bakın Kabe'nin etrafına dikmişler koca koca aptal ucube binaları. Sadece o büyük Zemzem Tavur dediğimiz binanın o üstündeki saate altı ton altın harcamış arkadaşlar. altı ton altın. Peygamberimiz gelse hayatta bunları fırçalamaz mı? Bunlara kızmaz mı? Siz ne yapıyorsunuz? Bu altı ton altınla neler yapılır? Sadece üstündeki saate harcanan parayı söylüyorum sizlere. Şu israfa bir bakın. Her şeyi kapitalizmin emrine vermişler. Hani diyorlar ya şair, yalancı tanrı kapitalizm. E bugün kulları çok kapitalizm. Bizim mümin, Müslüman diyebildiğimiz dindar insanı, şimdi dindar demek doğru da değil, İnsanları bile tesir altına almış. Az önce bahsettim. Garip garip giy, görünüşlü giysiler, insanları muharrik edici, efendim boyalar, Bu nezahat-ı İslamiye muvafık mıdır? Arz ediyorum. Ebu Hureyre'den rivayetle Hazreti Enes ikisi birlikte rivayet etmişler. Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki kıyamet kopmazdan önce gece karanlığının parçaları gibi fitneler olacak. Bakınız. O vakit kişi mümin olarak sabaha erer, kafir olarak akşama kavuşur. Mümin olarak akşama erer, kafir olarak da sabaha erer. Birçok kimse azıcık bir dünyalık mukabilinde maalesef dinlerini satarlar. Tirmizi Fiten bölümünde Peygamberimizin bu hadisi mevcut. Evet, diğer bir e, duaların kabul olunmama sebeplerini sayıyoruz. Yedinci maddemiz cinayetlerin ve fuhşun ciddi anlamda artması ve hızla yaygınlaşması. Evet. Bunlar artık sadece belli bir kliğin, bir grubun mensupları değil, hacısı, hocası, sağcısı, solcusu, dindarı, ülkücüsü, herkes bunları yapabiliyor. Dini hassasiyeti olan fuhşu güya gizli bir nikah kıyarak vicdanında meşru hale getiriyor. Kendini kandırıyor tabi. Dini hassasiyeti olmayan zaten nikaha gerek duymadan işini bitiriyor. Nesiller bozulmaya böylelikle başlıyor. Bu gayrimeşru ilişkiler sebebiyle kürtajlar, intiharlar her geçen yıl maalesef fazlalaşmakta. Cinayetlerin zaten belli bir görüşü yok. Öfkeye kapılan ve keyfi sebeplerle güç gösterisi yapan herkes bu cürmü işleyebiliyor. Çok rahat. Can kıymeti kalmadı. Beş şeyi koruyun demiş din. Beş şeyin beşi de korunmaz hale gelmiş. Mutlak manada değil ama büyük ölçüde emniyet ve selamet kalkmış. Adam tavuk gibi insan öldürüyor ya. Can güvenliği diye bir kavram başta bizim ülkemizde olmak üzere tüm İslam coğrafyasında maalesef sınıfta kalmıştır. Karnemiz çok kötüdür bu konuda. Halbuki İslamiyet canın, aklın, malın, neslin ve dinin korunmasını emreder. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulü Zişan Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Sizden sonra gelecek günler vardır ki o günlerde ilim kaldırılacak ve herç çoğalacak, herç. Ve mel hercu ya Resulallah. Herç nedir ey Allah'ın peygamberi dedi sahabeler. Ashab-ı kiram. Efendimiz cevap verdi. El katlu, el katlu. Yani cinayet, katil. O kadar çoğalacak ki bu her çoğalmadan kıyamet kopmaz diyor. Günümüze bakın. Cinayet oranları, intihar oranları son on yılda o kadar arttı ki istatistiklere gidin bak, TÜİK'ten inceleyebilirsiniz. Evet.
Diğer bir madde tefrika çok yaygınlaşacak, birlik olamayacak insanlar, Müslümanlar, küskünlükler artacak, herkes birbirinin kuyusunu kazacak. Ben sizin dünyayı elde etmek için birbirinize kapışıp kavga etmenizden korkuyorum demiş Hazreti Peygamber. Dünyevi şeylerle, endişelerle, gaylelerle yapıyorlar zaten şimdi. Kuyu kazma meşhur. Müslümanlar birbirlerinin kuyusunu kazmaktan hiç e, şeye küffar ile şey yapmaya gerek yok. Küffar hazır. Biz birbirimizi yerken onlar kenarda gülüyorlar, kahkahalarını atıyorlar. Ben sizin dünya hırsıyla birbirinize kapışmanızdan, birbirinizi katletmenizden ve sizden öncekiler gibi helak olup gitmenizden korkuyorum demiş Hazreti Peygamber. Müslim'in hadisi bu. Evet. Allah birlik, tevhid, kardeşlik ve atasimu bihablillahi cemi'a ayetin sırrına mazhar olan müminler olmayı hepimize nasip eylesin. Maalesef hızla bölünüyoruz. Bu küffarın işine yarıyor, haberiniz olsun. dokuz. Emanete ihanetler artırması, cahillerin ve naehil insanların hürmet görüp belli mevkilere bunların getirilmesi, Ricalullah denilen yüksek, ruh, yüksek ruhlu insanların hor görülmesi. Hazreti Hureyre radıyallahu anh Resulü Zişan Efendimizin yanında cemaate konuşurken bir adam gelerek "Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak?" dedi. Hazreti Peygamber Efendimiz konuşmasına devam etti ve sözlerini bitirdiği vakit sualin sahibi, yani bu sorunun sahibi nerede buyurdular. Adam, işte buradayım ey Allah'ın Resulü dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emanet zayi edildiği vakit kıyameti bekleyin buyurdular. Adam emanet nasıl zayi edilir, nasıl ziyan edilir ya Resulallah dediler. Efendimiz iş ehil olmayana tevdi edilmi, edildiği zaman kıyameti bekleyin buyurdular. Gitti ağalar paşalar, kellere kaldı köşeler. Türk atasözü versiyonu bu hadisin. Bir gün Efendimiz yine buyurdular ki, ümmetim şunları yapmaya başlayınca onlara muhtelif belaların gelmesi vacip olur. Ganimet, yani milli servet fakir fukaraya uğramadan sadece zengin ve mevki sahibi kimseler arasında tedavül eden bir meta haline geldiği zaman. Zekatı ibadet bilmeyip ceza telakki ettikleri vakit, zulümlerinden emin olmak için eşkıya takımına hürmet edildiği vakit, zorbalara gücü elinde bulunduruyor, hürmet ediliyor. Gücünden çekinildiği için.